Arkadaşlar ben Yektug Mat Yasin Kara. Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, Milli Savunma Üniversitesi iki bin yirmi bir yapıldı, bitti. Şimdi gelelim bunu değerlendirmeye. Öncelikli olarak sadece M S Ö sınavı için hazırlanan arkadaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Sosyal medyada, e, paylaşılan yorumları dikkate almayın arkadaşlar. M S Ö sınavında, e, Y K S tayfa gerçekten çok iyi netler yaptı. Çünkü bu sınav Y K S sınavına göre bence çok daha kolay bir sınavdı. Yani Y K S'ye göre kolay bir sınavdı. Bu benim kendi analizim. Dolayısıyla o, e, dün yayın da yaptık arkadaşlar. Yaklaşık olarak yayında birçok, e, farklı camiadan, e, öğrencileri konuk ettim. E, otuz netin üzerinde yapan birçok arkadaşa soru yönelttim. M S Ö tayfadan mısın? Hayır hocam, ben Y K S tayf-, Y K S tayfadanım ama bu sınava netlerimi görebilmek için girdim diye söyledi. Dolayısıyla sadece M S Ö sınavına hazırlanan arkadaşlarım sosyal medyada yok sınav kolaydı, yok sınav zordu gibi yorumları dikkate alarak kendi morallerini perişan etmesinler. Buna gerek yok. Çünkü Y K S'nin öğrencisi ayrı, M S Ö'nün öğrencisi ayrı arkadaşlar. Ee, yani bu sınava emin olun çok arkadaş sadece kendisini denemek için girdi. Dolayısıyla, e, yarın bir gün puan sonuçlarınız elinize geldiği zaman da sıralamanız yukarıda diye de, e, yani sıralamanız aşağılarda diye üzülmeyin. Önünüzde birçok, e, Y K S tayfadan öğrenci vardır. E, dolayısıyla o sıralamalar değişecektir diye düşünüyorum. Moral asla kasmayın. Peki bu sınav nasıldı arkadaşlar? M S Ö sınavları içinde. Arkadaşlar iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi M S Ö sınavlarını incelediğimiz zaman matematik anlamında bence, e, bu üç sınava göre biraz daha kolay bir, e, M S Ö sınavıydı genel, genel, genel hatlarıyla. Ama, e, zorlayıcı yanları da vardı. Mesela örnek veriyorum, bence, e, geometride bazı sorular belki bir daha önceki senelere göre birazcık daha uğraştırıcı olan, e, sorular da vardı. Aslına bakarsanız yani bu sınav iki bin yirmiye göre bir tık kolay. Bir tık kolay, e, denilebilir. iki bin yirminin bir tık, e, altında denilebilir. Dolayısıyla, e, hani elinize sonuç belgeleriniz geldiği zaman, e, yani sıralamanıza baktığınız zaman, e, onun üstünde bir yer düşünün. Ama, e, iki bin yirmi mesela M S Ö'de altmış netle girilen bir yer varsa bu sene belki o altmış iki netle altmış üç netle girmeniz, e, gerektirebilir. Dolayısıyla buna da dikkat edin değerli arkadaşlarım. E, matematik anlamında ben şunu gördüm. E, ilk on beş soruda, ilk on beş soruda arkadaşlar Ö S Y M çok büyük değişikliklere gitmemiş. Yani ilk on beş soru yine, e, beklentimiz doğrultusunda. E, ama problemlerde bence ciddi anlamda, e, bazı kolaylaşmalar var. Ama geometride artık Ö S Y M bir mesaj vermek istiyor. Ben diyor geometriyi diyor artık farklı, e, şekilde soruyorum diyor. Yani çok temel yerlerden, çok temel, e, olayların uygulanması olarak soruyor. Bence Türkiye'de geometri ile ilgili, e, büyük bir devrim yapılmalı kaynaklar anlamında. Çünkü biz, e, me-, geometri olarak verdiğimiz zaman çok daha detaylı farklı sorulara çalıştırıyoruz. E, yani genelleme yapmıyorum ama, e, şekil itibariyle söylüyorum. Ama sınavdaki çıkan sorulara baktığımız zaman çok genel yerlerden genel sorular çıkıyor. Yani üçgende iç açılar toplamı yüz seksen, dörtgende, e, iç açılar toplamı üç yüz altmış olduğunu bilen bir kişi çok rahat sınavda bir net çıkarabiliyor. Özel üçgenlerden soru yine çok rahat çıkıyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada geometri anlamında, e, Bence bir tık farklılaşmalar var. Yani bazı farklılaşmalar var. Çok daha temel ama e, hikaye yönünden karışık sorular var. Problem anlamında da arkadaşlar yine e, ÖSYM bence çizgisini koruyor. Eğer siz e, eski nesil problemleri çok rahat bir şekilde anlayıp yapabiliyorsanız yine buradaki problemleri de çok rahat yapabiliyorsunuz. Ama ilk on beş soru gerçekten e, vakit kaybettirici nitelikte gidiyor. E, benim buradan yani analizim şu. Bu M S Ü sınavı üç tane M S Ü sınavı içinde, içindeki bence en kolay M S Ü sınavı denilebilir. Yani içinde çok böyle çetrefilli sorular e, yoktu. Yani bu M S Ü'lere göre daha e, yapılabilirliği fazla olan bir sınavdı. Bakın sınav kolay demiyorum. üç M S Ü sınavına göre kolay diyorum. He, internette Y K S tayfadan olanlar bu sınavda çok fazla net yapmış olabilirler arkadaşlar. Bu sınavın adı Milli Savunma Üniversitesi sınavı. Bir askeri e, yani düzene geçiş sınavı. Dolayısıyla arkadaşlar bu sınavın mantığı elbette ki Y K S'den farklı yönleri var. Mesela örnek veriyorum ortak yönleri var ama farklı yönleri de muhakkak ki var. Y K S nasıl olur? Bunu başka bir videoda çekeceğim. Bu videoyu sadece Milli Savunma Üniversitesi sınavına giren, sadece Milli Savunma Üniversitesi'ne tercih yapacak arkadaşlarımın e, soruları var. O sorularını e, gidermek anlamında çektim. Bence moral bozmasınlar. Sıralamaları da muhtemelen kötü gelecektir. Çünkü ilk defa bu sınava e, çok sayıda Y K S öğrencisi katıldı. Bence herhalde en çok Y K S öğrencisinin girdiği sınav bu sınavdır diye düşünüyorum. Dolayısıyla sıralamalarınıza e, asla aldanmayın arkadaşlar. Puanlarınıza da asla aldanmayın. Çünkü bu Milli Savunma Üniversitesi'ne Y K S tayfadan tercih yapmayacağı halde giren çok öğrenci oldu. E, dolayısıyla yani moral e, bozmanıza gerek yok. Sırf şu moral bozmayın diye bu videoyu çektim aslında sorarsanız.